Ben Pro Yağız GG. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Hadi başlayalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Server doldu galiba. Yok, dolmamış arkadaşlar. Chunklar yüklensin orada. Arkadaşlar, yorumlar yazarsanız ne oynayayım diye Skywars Prison falan var. Neye girelim? Şuna gireceğim arkadaşlar. Hiçbir şey aldırmadılar arkadaşlar. Sadece çakmak var. Adamlar çakmakla karşılık vereceğiz. Yakarım bu dünyayı. Ha, arkadaşlar vurabiliyorlar bize. Sandık bulmamız lazım. Kılıç çıkması için. O güzel demir balta çıktı. Arkadaşlar. Ciddi gizliyim ya. Gözükmesin. Demir baltamızı da alalım. Ama arkadaşlar kılıç lazım bana. Demir balta değil yani, kılıç. Bir sandık daha. Güzel. Setimiz tamamlanıyor yavaş yavaş. Çanklar yüklenmiyor arkadaşlar. Yukarıya çıkalım.
Ben bu dünyanın kralıyım. Yavaş yavaş inelim arkadaşlar. Ortaya gideceğim. Sandıklardan bir şeyler vardır belki. Sandık bulduk. Güzel. İşimizi görür. Görmüyormuş arkadaşlar. Bir tane daha sandık. Gördünüz mü? Nereden gördüm arkadaşlar? Güzel. Yani New York pantolonundansa kot pantolon daha iyi bence. Bir tane daha. Boş. Yani birisi geçmiş buradan. Bir tane daha. Bunda da güzel şeyler alınmış. Ortaya gideceğiz arkadaşlar. Şu an galiba ortaya geldik. Bu turta verdi arkadaşlar zıpladım diye. Güzel zıpladım diye yani. Aha adam. İki tane hem de. Arkadaşlar. Aa Boraka. Hocam. Benim kostümüm. Gelme. Diamond baltası var arkadaşlar.
Hiç mutfağa geçtin mi? Orada hamur var, bir bak bakayım. Al bir tane, yiyebilecek misin? Hadi. Kalk. Yağız. Hadi. Kalk.
Tamam anne.
Yağız'cığım, tamam anne inanılmıyor. Kalk.
Anne oyundayım.
Olabilir.